Selam, Beyaz Zetsu'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda Attack on Titan serisinin en iyi yazılmış 7 karakterini birlikte inceleyeceğiz. Elbette hangi karakterin daha iyi olduğu kişiden kişiye değişebilir. Ama bu karakterler ve sıraları hepsi benim kişisel tercihim. Bu yüzden siz de sonuna kadar izleyin ve benim düşüncelerime katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yorumlarda yazın bakalım. 7. Floch. Listemizin 7. sırasında serinin en sevilmeyen ama belki de en dürüst karakterlerinden birisi var. Floch. Hikaye ilk girdiğinde o hiçbir özelliğiyle öne çıkmayan sıradan bir askerdi aslında. Ancak onun için her şey Erwin'in o şeytani intihar hücumundan tek başına sağ kurtulduğu o gün değişti. Floch orada sadece arkadaşlarının ölümünü görmedi. O, zaferin ancak insanlığını feda eden bir şeytan tarafından kazanılabileceğine dair korkunç bir aydınlanma yaşadı. Bu onun yeni kutsal kitabı oldu diyebiliriz. Şeytanı yenmek için daha büyük bir şeytana ihtiyaç var. Önce bu şeytan yüzlerce yoldaşını ölüme sürerek zafere ulaşan Erwin'di. Ama Erwin'in ölümüyle Floch, Paradis'in ihtiyaç duyduğu o acımasız iradeyi Eren'de buldu. Ve onu bu kadar önemli kılan da bu aslında. Seriye sonradan katılmış sıradan bir askerken bu sarsılmaz inancı sayesinde Eren'in en radikal destekçisi ve Yeageristlerin fiili lideri konumuna yükseldi. İzleyicinin ondan nefret etme sebebi de bu. Çünkü Floch umudun ve idealizmin tükendiği yerde ortaya çıkan o karanlık ve rahatsız edici gerçeğin sesi. Bu yüzden Floch basit bir yan karakter değil, serinin ahlaki pusulasının ne kadar saptığının ve çaresizliğin masum ve neşeli bir insanı nasıl bir canavara dönüştürebileceğinin en net göstergesi arkadaşlar. 6. Gabi. Şimdi listenin 6. sırasında belki de Floch'tan bile daha fazla nefret toplayan topluluğun en tartışmalı isimlerinden birisi var. Hatta bence şu an birçoğunuz bana ya oğlum sen de bir yürü git diyorsunuzdur. Ama bir dinleyin. Arkadaşlar, Gabi her ne kadar sevmesek de iyi yazılmış bir karakter. Zaten karakter onu sevmememiz amacıyla yazıldığı için aslında bizim bu karakteri sevmememiz onun ne kadar iyi ve başarılı yazıldığını gösteriyor. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi o bizim çok sevdiğimiz Sasha'yı öldürdü. Bu tek eylem onu pek çok izleyicinin gözünde affedilmez kılıyor. Ancak Gabi'yi bu kadar iyi yazılmış bir karakter yapan şey de tam da bu nefretin kasıtlı olarak kurgulanmış olması. Isayama onun üzerinden bize nefret döngüsünü bizzat yaşatmayı hedefliyor ve bunu da başarıyor. İlk bakışta Gabi, Marley'in propaganda makinesinin yarattığı, beyni ada şeytanlarına karşı nefretle doldurulmuş bir çocuk asker. Bizim için o düşmanın ta kendisi. Ancak onun asıl hikayesi bu nefretin bir yalandan ibaret olduğunu fark etmesiyle başlıyor. Kırılma anı, öldürdüğü Sasha'nın ailesinin ona gösterdiği şefkatle yüzleştiği o an. Bu Gabi'nin bildiği her şeyi ve inandığı her propagandayı temelden sarsıyor. Onun ulaştığı felsefe serinin en temel mesajlarından birisi. Sınırın diğer tarafında da tıpkı bizim gibi insanlar var, şeytanlar değil. Gabi'nin karakterini özel yapan şey bir çocuğun gözünden de radikalleşme sürecini, yani beyninize kazınan nefretten arınmanın ne kadar sancılı olduğunu göstermesi. O madalyonun diğer yüzündeki Eren'di aslında. İkisi de sevdiklerini korumak için savaşıyordu. İzleyici olarak ondan nefret etmemiz ve onun değişimini gördükçe bu nefretimizi sorgulamamız aslında hikayenin ana temasını bizzat tecrübe etmemizi sağlıyor. Gabi'nin hikayesi bir karakterin sevilmemesinin onun ne kadar etkili yazıldığının en büyük kanıtı olabileceğini gösteriyor bize. İşte bu yüzden denilebilir ki Gabi'yi anlamadan Attack on Titan'ın anlatmak istediği şeyi tam olarak anlayamazsınız arkadaşlar. 5. Armin. Listenin 5. sırasında bu hikayeyi bize anlatan sesin sahibi var. Armin Arlert. Anlatıcı olarak rolü karakterin özünü yansıtıyor. O bir tarihçi gibi olaylara mümkün olduğunca objektif yaklaşmaya, kişisel travmaların ve anlık öfkenin ötesine geçmeye çalışıyor. Bu objektiflik ona en büyük gücünü veriyor. Düşmanını bile anlama yeteneği. Bu sayede acımasız bir savaşçı olan Bertholdt'la müzakere ederken onun içindeki yorgun ve pişman askeri görebildi. Yollarda hayatı anlamsız bir acı döngüsü olarak gören Zeke'in karşısına oturup küçük bir yaprağın bile yaşama nasıl anlam kattığını anlatabildi. Tabi bunların hepsini Zeke'le beraber bize de anlatıyor anlayana. Ancak Armin'in karakterini bu kadar derin kılan şey bu barışçıl felsefesinin serideki en yıkıcı güçle, devasa Titan'la birleşmesi. Ne kadar ironik değil mi? O hayatı boyunca diyalog ve anlayış arayan biriyken aynı zamanda bir kitle imha silahına dönüşüyor. Bu onun omuzlarındaki en büyük yüktü ve onu sürekli bir vicdan muhasebesine itiyor. Elindeki muazzam güce rağmen ilk tercihi asla yok etmek olmuyor. Her zaman konuşacak, anlayacak bir aralık arıyor. Bu yüzden serinin sonunda o kanlı savaşın ardından barışı inşa etme görevinin ona kalması bir tesadüf değil. Çünkü Armin en karanlık zamanlarda bile insanlığın aklını, vicdanını ve en önemlisi konuşarak bir yol bulma umudunu temsil ediyor arkadaşlar. O, kılıçların sustuğu yerde sözlerin başlaması gerektiğini en iyi bilen karakter. 4. Reiner. Listenin 4. sırasında ruhu en uzun işkenceye maruz kalan karakter var. Reiner. Onun acısı keskin bir darbe gibi değil, daha çok paslı bir bıçağın ruhunu yıllarca yavaş yavaş oymasına benzetilebilir. Her güne yayılan, bitmek bilmeyen bir azap diyebiliriz. Onun trajedisi kendi zihninin savaş alanında. Biri diğerini yok etmeye çalışan iki kimliğin bitmek bilmeyen mücadelesi. Onurlu Marleyli savaşçı ve sadık Paradisli asker. Her şey annesini gururlandırmak isteyen o küçük çocuğun kırılgan hayaliyle başlıyor. Ancak bu rolü oynamak için geldiği adada yok etmesi gereken insanlar onun ailesi oluyor. Bu iç savaş ruhunu öyle bir çürütüyor ki en sonunda hangisinin gerçek, hangisinin rol olduğunu kendisi bile bilemez bir hale geliyor. Reiner'in hikayesi animede çok güzel işleniyor bence. Bertholdt'a dünyayı kurtaracağız demesi ve hemen üstüne sahnenin kesilerek askeri seçmelerde neden buradasın asker sorusuna dünyayı kurtarmak için dediği yerde tüylerim diken diken olmuştu.
Bazı izleyiciler Reiner'in sürekli ölümden dönmesini Isayama'nın favori karakteri olmasına bağlıyor ama gerçek bunun tam tersi. Reiner için hayatta kalmak bir lütuf değil arkadaşlar. İşkencenin en acı parçası. Isayama ona huzurlu bir sonu bile çok görüyor. Onu yaşatarak cezalandırıyor aslında. Düşünsenize, 4 kişilik ekipten Marley'e tek başına dönmenin azabı var. Herkes ölürken onun yaşaması bir ödül değil, taşıması gereken büyük bir yük. Bu yüzden Reiner gibi birisi için ölüm bir kurtuluş olarak arzulanabiliyor. Ancak her hayatta kalışı ruhunu oyan o paslı bıçağa bir darbe daha vuruyor. Sonunda Eren'in başlattığı kıyamette eski düşmanlarıyla omuz omuza savaşıyor. Ama bu kez bir savaşçı ya da asker olarak değil, sadece dünyayı kurtarmak isteyen Reiner olarak. Onun hikayesi savaşın en derin yarasının bedende değil, ruhta açıldığının ve bazı yaraların asla iyileşmediğinin bir kanıtı arkadaşlar. Listenin 3. sırasında belki de tüm anime tarihinin en sarsıcı ve en cüretkar karakter evrimlerinden birini geçiren Eren var. O hikayeye hepimizin bildiği gibi başlıyor. Annesinin intikamını almak isteyen, özgürlük diye bağıran, basit motivasyonlara sahip öfkeli bir ana karakter. Ancak onu bu listenin zirvelerine taşıyan şey bu basit kahraman kalıbını paramparça edip anlaşılması zor, trajik bir anti kahramana dönüşmesi. Bu dönüşümün fitilini ateşleyen ansa Historia'nın elini öptüğü o an. İşte o an Eren de Reiner gibi bitmek bilmeyen bir ruhsal işkenceye mahkum ediliyor arkadaşlar. Ama arada büyük bir fark var. Reiner geçmişinin esiriyken Eren geleceğinin esiri oluyor. Gördüğü o korkunç son, yani Rumbling'i değiştirebilmek için zihninde defalarca farklı yollar deniyor. Ancak her yolun aynı cehenneme çıktığını, her senaryonun aynı kanlı sona ulaştığını gördüğünde bir noktadan sonra pes ediyor ve kadere teslim oluyor. İzleyicinin sorduğu o büyük soru da burada cevap buluyor. O mutlu, öfkeli çocuk neden zaman atlamasından sonra ruhsuz, hissiz birine dönüşüyor? Çünkü o artık anı yaşamıyordu. Sadece kaçınılmaz sona giden senaryodaki rolünü oynuyordu. Yüzündeki o ifadeden her an kendine duyduğu iğrenmeyi hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü attığı her adımın, söylediği her sözün en sonunda milyonlarca masum insanı ezip geçecek olan o ayak seslerine yol açtığını biliyordu. Ve bu bilincin ağırlığı onun ruhunu çoktan tüketmişti. Aslında onu bu kadar trajik yapan da tam olarak bu. Onun nihai amacı arkadaşlarının uzun ve mutlu yaşayacağı bir dünya yaratmaktı. Ancak gördüğü o korkunç kaderde bu basit hayale ulaşmanın tek yolunun tarihin en büyük canavarı olmaktan geçtiğine inanıyordu. Yaptıkları asla onaylanamaz ama onu bu yola iten o kahredici çaresizliği ve bir çocuğu kurtarırken bile gelecekte onu ezeceği için ağlayan o parçalanmış ruhu anlayabiliriz. Ve en büyük ironi de bu. Hayatı boyunca özgürlüğü arayan Eren aslında bu saplantısının esiri olmuş ve asla gerçekten özgür olamamış. Ve üstüne üstlük diğer insanların hayatında tanrı rolü oynayarak onların da özgürlüğünü kısıtlamıştı. 2.
Zeke. Zirveye bir adım kala serinin anlaşılması en zor ama anlaşıldığında da en etkileyici karakterlerinden birisi olan Zeke var. Bu karanlık felsefenin kökleri ise babası Grisha tarafından bir devrim silahı olarak yetiştirildiği o sevgisiz çocuklukta yatıyor. Sevgi yerine bir misyonla büyüyen, sürekli baskı altında ezilen Zeke, daha o yaşta kendi varlığından bir Eldiyalı olmanın getirdiği o bitmeyen lanetten nefret etmeyi öğreniyor. Bu derin nefreti bir felsefeye dönüştüren kişi ise akıl hocası Tom Xavier oldu. Ulaştığı sonuç, Arthur Schopenhauer gibi filozofların antinatalizm düşüncesinin AoT evrenindeki acımasız bir yansıması. Var olmak acı çekmektir ve bu döngüyü kırmanın tek yolu hiç var olmamaktır. Ve bu plan onun şaşırtıcı derecede yüksek empati seviyesinin bir sonucu. O yaptığı eylemlerden zevk alan bir canavar değil. Erwin'in askerlerini yok ederken bile varoluşlarının onlara dayattığı bu acımasız sona duyduğu acıma ya da Falco'nun Titan'a dönüşümündeki çaresizliği onun her ölümde aslında acı çektiğini gösteriyor. Onun ötenazi planının çift taraflı amacı da tam olarak bu. Bir yandan gelecekte doğacak Eldiyalıları var olmanın getireceği o kaçınılmaz acıdan korumak, diğer yandan da dünyayı Titanların lanetinden sonsuza dek kurtarmak. Zeke'i bu kadar mükemmel yazılmış bir karakter yapan şey ise kardeşi Eren'in madalyonun diğer yüzü olması. Onların bu karşıtlığı sırf zıtlık olsun diye yaratılmış yapay bir durum değil. Bu çocuk yetiştirmenin bir insanın kaderini nasıl şekillendirdiğinin en acımasız örneği. Grisha'nın Zeke'e bunu yapmalısın diyerek bir görev yüklemesi ama yıllar sonra Eren'e amacın uğruna her şeyi yapabilirsin çünkü sen özgürsün diyerek bir irade vermesi bu zıtlığın temelini oluşturuyor. Tam anlamıyla zıt şartlarda yetişen bu iki kardeşin vardıkları sonuçlarında tam anlamıyla zıt olması AoT'taki kalemin ne kadar güçlü ve özel olduğunu da gösteriyor bizlere. Ancak bu kadar karmaşık bir felsefenin panzehri Armin'le yaptığı o basit hayatın anlamı nedir konuşması oldu. Hayatın anlamını bir beyzbol topunu yakalamanın o basit anında bulan Zeke, finalde kendini feda ederek o hayata bir şans veriyor. Kimilerine göre Eren, kimilerine göre de Zeke haklıydı. Ama bu tartışmanın varlığı bile Zeke'in ne kadar harika yazılmış bir karakter olduğu gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar. Ve 1 Erwin. Şimdi bir numarada listenin zirvesinde komutan Erwin var. Onu bu listenin tartışmasız zirvesine koyan şey birbirleriyle çatışan iki farklı kimliği aynı bedende kusursuz bir şekilde taşıması. İnsanlığın umudu olan kahraman ve o umut uğruna her şeyi feda edebilecek olan o şeytan. İlk katmanda hepimizin tanıdığı Erwin var. O Shinzo wo Sasageyo diye bağırdığında yüzlerce askerin sorgusuz sualsiz ölüme yürümesini sağlayan karizmatik bir lider. Onun felsefesi sonradan ilk kez Floch'un dile getireceği gibi acımasız bir gerçekliğe dayanıyor. Büyük bir amaç için şeytan olmak gerekiyorsa o şeytan ben olurum. Ve o bu rolü oynamaktan bir an bile çekinmiyor, hatta çok da ustaca oynuyor. Ancak bu kahraman maskesinin altında Erwin'i tüm zamanların en iyi yazılmış karakterlerinden birisi yapan o ikinci katman yatıyor arkadaşlar. O da onun insani zaafı.
Bu görkemli lider insanlığın geleceği gibi yüce bir amacın arkasına saklansa da aslında her şeyi babasının haklı olduğunu kanıtlamak ve o bodrumdaki gerçeği kendi gözleriyle görmek isteyen küçük bir çocuğun o bencil hayali için yapıyordu. Bu acı gerçeğin farkına ise Pixis'le yüzleştiği o sorgu anında kendisi varıyor. İşte bu bencil hayat onu anime tarihinin en kaliteli şeytanlarından biri olan Griffith'e yakınlaştırıyor bence. Griffith'in hayali yoldaşlarının cesetlerinden oluşan bir yoldan geçerek ulaştığı bir sarayken Erwin'in hayali ise yoldaşlarının cesetlerinden oluşan bir dağın zirvesinden uzanıp dokunmaya çalıştığı bir bodrum katı. Ve işte onu Griffith'ten ayıran ve bu listenin zirvesine taşıyan an onun son anı. Hayatı boyunca peşinden koştuğu o hayale sadece bir kol mesafesi uzaktayken Griffith'in tutulmada yaptığı gibi kendi hayali için son yoldaşını da feda etmek yerine kendi kişisel arzusundan vazgeçiyor. O bencil çocuğun rüyasını Levi'ye emanet ediyor ve insanlığın geleceği için kendini ve son askerlerini mutlak bir ölüme sürüyor. O an Erwin kendi içindeki en büyük düşmanını, yani kendi şeytanını yeniyor ve bir sembolden gerçek bir kahramana dönüşüyor arkadaşlar. Bu fedakarlık onun karakter yolculuğunu mükemmel bir şekilde noktalıyor bence ve onu sadece Attack on Titan'ın değil tüm kurgu tarihinin en iyi yazılmış liderlerinden birisi yapıyor. Ve böylece listenin de sonuna geldik. Bu derinlemesine analizi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Benim listem bu şekildeydi ve ben sizin sıralamanızı da merak ediyorum. Lütfen kendi sıralamanızı da yorumlarda belirtin ve benim listemin neresine katılıyorsunuz, neresine de katılmıyorsunuz düşüncelerinizi yazın, yorumlarda tartışalım. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.